16.750 lira aylığım var diyor. Kaç olur oldu? 16.750 liranız büyük ihtimalle 19.766 lira oldu. lira kaç lira olur? Büyük ihtimalle 19.250 lira olur aylığımız. Temmuz ayı. E, şimdi ben bu beyazım. Sizden çoğunluğu olduğu kıymetli tabi yakında bir getireyim önce. E, arkadaşlar da e, mı, sahibi kim ne kadar maaş alacak Özlü Bey'in farklı oranlarda hesaplamasıyla hemen e, ekrana getirdim. Biraz da büyüteceğim şimdi. E, tek tek kim ne kadar alacak buradan kendi hesabınızı da kendiniz yapabileceksiniz arkadaşlar. Ama yani şöyle alalım. Bu değiştirelim. Şimdi şu anda 4 aylık süre içerisinde Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ın yaşanma iflas sona göre %13.36'lık bir enflasyon farkı oluşmuş durumda yani cebinizden bu çıkmış ama diyorlar ki %13.36 4 aylık enflasyon farkınızı temmuzda vereceğiz. Enak, göre, enak diyor ki %13.36 olmadı %20.043'ü vermen lazım ama enak tabi dinleyen yok. Sadece %13.36'ya göre hesaplama yaparsak 4 ayda 14.469 lira. Bundan sonra 2025'in Bayis ve Haziran ayında sıfır enflasyon olsa bile 14.469 lira. 14.469 e, en üstteki yüzde 13.36 yerçili hesaplıyorum. Yüzde 13.36 ile 16.402 lira olmuş. Yani şu anda 14.469 lira, 16.402 lira olmuş durumda. 15 lira eh, 17 bin lira olmuş durumda. 15.000 bin lira yüzde 13 nokta 36 hesapladığımız zaman 17 bin lira olmuş durumda. 18 bin lira şu anda 20 bin 45 20 bin lira oldu. Ee, 18 bin lira 20 bin 405 lira. 20 bin lira 22 bin 672 lira. 25 bin lira 28 bin 340. bin lira 34 bin 8 lira. 35.000 lira 39.676 40.000 lira 45.344 lira 45.000 lira 51.012 lira 50.000 lira 56.680 lira oldu 4 ayda Enflasyon farkı Ama grup üzerinde Bir fark çıkacak tabii ki Mayıs ve Haziran ayında %17 enflasyon çıkardı ise %17 enflasyon çıkarsa en düşük emekli aylığı 16.920 29 liraya çıkar 15 bin lira 17.550 lira olur 18 bin lira 21 bin 60 lira olur 20 bin lira 23 bin lira olur 25 bin lira 29 bin lira olur 30 bin lira 35.100 lira olur e, 35 bin lira 4 bin 900 lira olur 40 bin lira 46.800 lira 45 bin lira olan emekliler 52.650 lira 50 bin lira emekli aylığı da 58.500 oldu. Birim yine %17-18 arası diyorum. %18'lik bir enflasyon farkı çıkar ise bundan sonraki süreçte. Bu durumda da 14.469 lira 17.073 liraya çıkar. Bakın 17.000 lira 17.280 lira diyorum ya. Büyük ihtimalle 17.000 liralarda kalacak gibi gözüküyor. %18'lik enflasyon farkı çıksa en düşük emekli aylığı 17.073 lira. 15 bin lira birisin nemet güvai varsa 17.700 lira, 18 bin lira, 21.240 lira, 100, 18 olursa bunları söylüyor. Tekrar söyleyeyim. 20 bin lira, 23.600, 25 bin lira, 29.500, 30 bin lira, 35.400, 35 bin lira, 41.300, 40 bin lira, 45.200, 45 bin lira, 53.100, 50 bin lira, 59 bin. TL olur diye düşünüyorum. Bunlar SSK ve Bağkur emeklileri için. Evet memur ve memur emeklilerinde şu anda 4 aylık süre için çıkan enflasyon farkı %12.29. Memur ve memur emeklilerinde de büyük ihtimalle %16, %16.5 gibi bir enflasyon farkı çıkacak. Memursanız aylığınız kaç liraysa onun üzerine 16 bilemediniz yüzde 16 buçukluk bir fark verilir. İşte Temmuz ayı geldiğinde diyorum ya Temmuz ayı çok önemli birkaç aydır. Şimdi ben bu yüzde 17'leri yüzde 18'leri şimdi söylemiyorum. Geçen ayda söylüyordum şimdi söylüyorum. Bence bu oranlarda bir fark çıkacak. İşte bundan sonrası önemli. Bundan sonra Temmuz ayı geldiğinde ayrıca bir düzenleme yapılmaz bir seni. Gerçek anlamda son 20 yılın belki de en değersiz emekli aylıklarıyla, en değersiz ücretlerle en değersiz memur aylıklarıyla Temmuz ayında herkes yüzleşecek. Yani eee gitgide daha da yok yaş üstünmedi enflasyon mu gitgide daha da yoksullaşacağız yok yoksullaşmaya devam edeceğiz. Bu tam evet arkadaşlar bazılarımız için çok önemli. E, büyük bir bekliyorsunuz ama gördüğünüz gibi oran e, her ne olsa olsun e, belli bir e, işte maaşın üzerinde olmayan arkadaşlarımız için ki bu sanıyorum ortalama herhalde Özlü Bey. kirayı bile karşılamayacak durumda olmaya devam edecek. Hadi, Çalayım, hadi. e, yani o, 13 de olsa 17 de 18 olsa e, bir evi geçinilebilecek ayakta kalıp başlasabilecek maaşına ulaşmayacak şekilde. Bilmiyorum, belli bir seviyenin üzerindeki e, altındaki maaşlardan bahsediyorum. Sürpriz düşmüyor ki de ortalama emekli aile şu anda 17 bin lira bandında ortalaması en alt alanda var en üst alanda var ama ortalaması 17 bin lira. Büyük ihtimalle Muzeyde ortalama emekli aletleri 20 bin lira olur. Evet 20 bin lira olur ama bir de yaramaz zaten. Peki yeri ark de sonraca yapıyorum. yarı yap yarı yap cebine emekli aydır gelen kişi buna karar verecek. Evet. 13 mi 12 lira olan ne alır diyor. Zaten Oğlum. Evet rakam bursalar şimdi hemen hesaplayacağım. Kaç demiştiniz? 12712. 712, 712 duvya da eğitim aylığı ve kendisi. Büyük ihtimalle emekli aylığınız 16.000 bin lira civarında olacak. 16.000 t. Evet maaşını merak eder yazsın arkadaşlar. bu Buyurunuz. Adayetlerle çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çalışma hayatı ve emeklilik hakkında tek doğru haber kanalları Şebnem Ardova ve Özgür Erdoğan'ın kanallarını takip edip abone olalım. Beğen butonuna basalım lütfen diyor. Sokbet moderatörümüz. Evet lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Mutlaka yayınları ve videoları paylaşın. Yorum yapın. Bunlar son derece önemli arkadaşlar. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar hepimizde faydasına olacak bir durum aynı zamanda. E, Dediğim gibi e, çıkmadan önce mutlaka beğene basın. D.C. E, B'de 20.650 ne kadar olur diyoruz. 24.250 lira civarında olur. 24.000 hadi gene iyisiniz 20.000 bir kira olabilir 24.000'de ya bu bin lira 33 bin lira olur. 33 bin lira olacağı peki Eee 1600 lira var mesela. Benim tahminim 19 bin 600 lira 23 bin lira olur. Peki 5584 yüzdesi, yüzdesi ise engelli maaşı ne kadar olur diye bir soru var. Ya on tam olarak e, rakamlar ortaya çıktığında o zaman söyleyeceğiz. O, ondan ayrı tabii. Onlar ayrı hesap onları ayrı. Peki. Ee, bakıyorum şöyle bir soru var. 14.569 zamlı emekliler tabanları 8 bin dolanlar demiş arkadaşımız. Şimdi evrar en düşük emekli aylığın yani tamam aylığa değil de gerçek aylığımıza değil de en düşük tamamlanan aylığa enflasyon alanında artış Yani bir kişinin çok aylığı 8 bin ise 14.469 oluyorsa büyük ihtimalle 14.469 liraya artış yapılacak. Çok